Unreal Engine 5.6 ile beraber gelen template'leri incelemeye devam ediyoruz. İlk iki videomuzda First Person ve Third Person template'lerini ve altındaki varyantları incelemiştik. Şimdi ise sırada Top Down template'i ve varyantları var. Açıkçası ben ilk iki template'ten çok memnundum. Eğer izlemediyseniz o videoları da izlemenizi öneriyorum. Şimdi Top Down'ın strateji ve Twin Stick varyantlarını inceleyerek yeni gelen bu template'te bize yeni neler bekliyor, onları inceleyeceğiz. Ben Burak Furkan Akşahin, Unreal Engine Authorized Instructor ve topluluk lideriyim. Kanalımda bu tarz Unreal Engine ve oyun geliştirme ile alakalı videolar çekiyorum. Tutorial'lar, eğitim içerikleri, asset incelemeleri, proje incelemeleri, yeni gelen versiyonla beraber gelen teknolojilerin tanıtımı gibi videolar eğer ilginizi çekiyorsa sizler de kanala abone olabilir, bildirimleri açmak için de çana, zile basabilirsiniz. First Person'da turuncuydu, Third Person'da yeşildi. Top Down'da da mavi renk bizleri karşılıyor. Basit bir aslında kontrolcü yine bizimle beraber bastığımızda bir noktaya giden, basılı tuttuğumuzda bir noktayı takip eden bir tane third person karakterimiz var. Bu sefer Manny'yi tercih etmişler. Genelde Queen'i kullanıyoruz karakterlerde. Stratejide Top Down'da Manny'yi tercih etmiş Epic Games. Bunlar dışında yapabileceğimiz herhangi bir aksiyon yok. Sadece şu anda mouse'u takip eden bir karakter kontrolcümüz bizlerle beraber. Bir bakmak istiyorum. Bu input'u nasıl gönderiyorlar karaktere? Karakter hiç oralı değil. Bunların tamamı controller'dan yürütülüyor diye düşünüyorum. Bir noktayı seçtiğimizde, kliklediğimizde bizim top-down controller'ımız follow kodu çalışıyor. Follow'da bizim pawn'umuzun direction'ını seçerek oraya bir movement input yolluyor. Yani aslında şuraya git demiyoruz ama şu doğrultuda yürü input'u veriliyor. Bunun dışında da ekstra hiçbir şey yok aslında kontrolcüde. Bu tarz basit mekaniklerin yeni sistemlerle Epic Games'in nasıl çalıştığını düşündüğünüz mevzularla çalıştığını merak ediyorsanız bu tarz kodları incelemek faydalı oluyor açıkçası. Şimdi asıl mevzumuz varyantımızdı. Varyant stratejiyi açarak başlıyorum. Varyant strateji de yine aynı yapıda kullanılıyor ama içerisinde farklı inputlar, farklı pawn'lar var içerisinde. Oyunu başlattığımızdaki ilk pawn'umuz aslında bir karakteri yönetmek için değil, karakterlerin tamamını yönetmek için kullanılan bir pawn. Biz artık karakterleri seçebiliyoruz tıklayarak, unselect yapabiliyoruz. Bakın seçtiğimde selected diyor. Bu sefer yürü dediğimde şöyle sağ kliğe mi basacağım? Sağ kliğe bastığımda bir noktaya yürüyor. Ve bu karakteri unselect yapabiliyoruz diye düşünüyorum bir yeri seçerek. Bakayım. Aynen, unselect yapabiliyoruz. Kamerayı zoomlayabiliyoruz. Kamerayı WASD ile hareket ettirebiliyoruz. Bakayım şöyle. Şöyle mouse'la seçerek birden fazla karakteri seçebiliyoruz. Şöyle tek karakteri seçip bunun içerisine yürütmeye çalışsam. Girer misin bunun içine? Girmedi. Peki içerideki abiyi yürüttürebilir miyiz? İçerideki abiyi dışarıya yürüttürsek.
Buraya yürü. Yani bakın kapıyı açarak yürüyebiliyor. Dışarıdaki abiyi de içerideki tarafı yürüttürebiliyoruz. Yine fiziksel interaksiyonlar var. Kutularla, objelerle interaksiyona giriyorlar. Şöyle bir de bunu yürüttürelim. Bakalım sağda neler var. Şurada işte pathfinding'i göstermek için buraya saklamışlar. Navigation'da pathfinding kullanarak yürüyor. Bu karakter mesela nereden yürüyecek? Şuradaki platformu kullanarak yürüdü. Buraya yürüttürsek yine buradaki rampayı kullanarak yürüyecek. Burada aslında şeyleri göstermek istemişler. Buradaki içerideki karakteri görmek için de bakın şöyle bir materyal yapmışlar. İçeriği gösterebilmek adına. Burada da bunu büyük ihtimal sahneye attıkları post process'in içerisindeki materyalle yapıyorlardır diye düşünüyorum. Strateji için çok temel bir template proje. Zaten ilk bu preview versiyonuyla beraber konuşurken de ben pek sevmediğimi söylemiştim bu varyantı. Çünkü strateji dediğimiz şey sadece bir unit'i almak, unit'i hareket ettirmek değil. Belki işte bunları alıp bir form oluşturmak. İşte sağ kliğe bastığında böyle rastgele bir düzen oluşturmasındansa bunları böyle bir güzel bir düzene oturtmak, düzenli bir şekilde koyabilmek, dizebilmek benim için aslında stratejiyi heyecanlı kılan şey. O yüzden strateji varyantında bu şekilde çalıştığını söyleyerek kapatabiliriz. Şöyle yürüttürelim hepsini içeriye. Bakın içeriye yürüyemiyorlar nedense. Çünkü kapı kapalı. Bir tanesini alıp şuradan kapıyı açsak. Sonra bunları alıp içeriye yürüttürsek. Aynen, bir tanesinin önce gidip kapıyı açması gerekiyor gibi durumlar mevcut maalesef ki. Strateji varyantı bence bu kadardı. Daha fazla irdelemeye ve incelemeye gerek yok diye düşünüyorum. Gelin Vampire Survivors varyantına hızlıca bir göz atalım. Varyant Twin Stick adıyla geçiyor ama ben projenin adını Vampire Survivor yaptım. Çünkü projeyi açtığımda, oyunu açtığımda anlayacaksınız sebebini. Ya birebir bu tarz oyunları yapabilmeniz için güzel bir altlık bizimle paylaşmışlar. Bir third person karakterimiz. Bu karakter mouse'umuzun baktığı açıya doğru kendisini döndürüyor. Bir aim offset'imiz var. Left click'e bastığımızda mouse'umuzla bu karakterleri öldüren projectile'lar spawn edip ardından onlardan da bombalar toplayabiliyoruz. Bombaları sahnede spawn edip bu bombaları kullanarak time dilation'da güzel patlamalar yaratıp aslında bu tarz işte top down oyunları yapabilmemiz için ihtiyacınız olabilecek basic kontrolcü, yapay zeka sistemleri, enemy spawn sistemleri, UI elementleri gibi şeyler bizi karşılıyor. Eğer bir hala Vampire Survivors like yapma kafasındaysanız, niyetindeyseniz bence başlamak için güzel bir proje diye düşünüyorum. İşte projectile'ların fizik tabanlı hareket edebilmesi, onun dışında bütün inputların tamamen sizler için halledilmiş olması, enemy spawn logic'inin olması gibi şeyler Unreal Engine'e yeni başlayan insanlar için de güzel bir altlık olacak diye düşünüyorum.
Her projede olduğu gibi bu projenin de bir kodlarını inceleyeceğiz. Ama cidden kendimi <laughs> oynamaktan geri alamıyorum, tutamıyorum, oynayasım geliyor. O yüzden hızlıca kapatacağım. Elimizde neler var bir onlara bakmak istiyorum. Kontrolcümüz var, yine bir karakterimiz var. Karakterimizin inputları farklı olduğu için klasik top-down architecture'ından sıfırdan yeni bir karakter oluşturmuşlar. Bu karakterin input sistemleri, işte baktığı açının ayarlanması, hesaplanması ya da mermilerin ateşlenmesi gibi durumlar burada bir projectile oluşturuyor. Bu projectile'i auto fire'la da yapabiliyormuşsunuz. Bu sistemi bilemedim, göremedim hiç. Ama projectile'ın içinde de işte bir yere çarptığında projectile'ın input kodları çalışıyor. Bir eşya kullanabiliyoruz. Bunların inputlarına bakmak lazım. İşte can alabiliyoruz galiba. HP doldurabiliyoruz vesaire vesaire. İçerisinde çok çok fazla mevzu var. Dash de atabiliyormuşuz. Shift'te mi atıyoruz dash'i? Aa, dash de varmış. Hiç bak kontrol etmemiştim bunları. Dash'imiz var, bombamız var. Yani aslında benim düşündüğümden fazla mekanikler de varmış. Inputları göstermediği için herhangi bir yerde işte item kullanma kodları var vesaire vesaire. Belki skill kullanma sistemleri eklersiniz. Cidden uçtan uca bir Vampire Survivors like yapmak için ihtiyacınız olabilecek çoğu şeyin temelini vermişler. Bunun yanı sıra bir de düşman spawn etme sistemleri var. İşte belli bir aralıkta kontrol ediyor. Eğer yeni bir NPC spawn etmemiz gerekiyorsa da NPC spawn ediyor. Nerede yapıyor? Rastgele bir noktada yeni bir NPC spawn ediyor. Bu NPC'nin kodu da state tree ile çalışıyor. İşte karaktere doğru yürü ve bekle. Büyük ihtimal bu karakterin çevresinde bir collision var. Eğer bu collision'la collide olursa da düşmana, karaktere hasar veriyordur diye düşünüyorum. Bakayım. Hiçbir şey yapmazsak ne oluyor? Aynen. Sadece karakterimizi ittiriyor. Şu an karakterimize hasar vermiyor. Kaybetme condition'ımızın yok diye düşünüyorum. Onu da hızlıca şeyle yazabilirsiniz. Çok rahatlıkla sizin hasar verme sisteminiz nasıl çalışıyorsa ya da açarsınız first person'daki şu arena shooter varyantını, oradaki damage sistemini eklersiniz. Karakterler tek mermiyle değil, belli bir hasar verdiğinizde böyle yok olur. Yani çok fazla ihtimaller silsilesi takip edilebilir diye düşünüyorum. Bunun dışında bir de UI tarafı var. UI'da bizim vurmuş olduğumuz karakterleri ve combo sayımıza göre otomatik olarak güncelleniyor. Şu şekilde grafına bakarak kodlarını inceleyebilirsiniz diyerek hem Vampire Survivors yani Twin Stick Shooter varyantını hem de strateji varyantını inceleyerek tamamlamış bulunduk aslında top-down template'lerini de. Bir sonraki template'imiz Vehicle template olacak. O videoyu kaçırmamak için de kanala abone olabilir. Beni desteklemek için de videoya beğeni atıp yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve Unreal'la kalın.